Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunun adını bilmiyorum, böyle bir futbol oyunu var. Ben bununla bayağı ilerledim. Yani bunun videosunu çekesim geldi böyle. Şimdi bunu oynayacağız. Şimdi şurada benim karakter. Şöyle. Şuradan olur mu? Aga be. Tamam, at oradan orta. Orta. Kardeşim Biraz hastayım ya. Hasta olan erkekler. Şimdi ben buradan bir gol atar mıyım? Icardi. Aha aha aha. Oy! Tamam. Ben kendi karakterimle. Golüm şekil önümden çekil. Arkadaşlar şimdi ben bunda kaç ilerlerim? Aslında 60'a kadar ilerlerim bunda. Aa, boğazımla. Aa. Oy! Gole bak be, 90'a be. Çınar be. Hop. Oğlum nereye atıyorsun ya? I want you more for a little to give more pill. Oh, will it is the L L what the fuck will. Şuradan mesela açtın ortayı. Koş be Arap. Arap ko. Abi nasıl ya? Heh. Arap bak ne olur. Arap be. Arap be. Bravo be. Şimdi Arap'ta. Arap onu alsana. Arap'ımız yorulmuş arkadaşlar. Arap. Muhammed Ali. Muhammed Ali. Bu arada ben burada bana yardım eden anneme, babama, sonra öğretmenime selam yolluyorum. Oy! Öğretmen gücü. Bu arada ben buradan Enes abiye benim işte videosunda söylediği için teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada Enes Deliktaş'ı takip etmeyi unutmayın. Yani beni de takip edin. Arkadaşım Mert GNG'yi de takip edin. Yani burada bir şeyler, yani video yapıyoruz, onları da söyleyek yani.
Yani oğlum ben şimdi video çok uzun olacak. Şunu yapamadım ya arkadaşlar. Belki 58'de de bitirebilirim. <clears throat> Oy! İcardı. Öleceğim lan. Ya yeter ya. Kayıt kaç dakika oldu göremiyor muyum? Bakayım görebiliyor muyum? Göremiyorum. 3 dakika olmuş ya. Bak şuradan atarsam yani yuh. Oha! Abi video o kadar uzun olacak ki. Şu bölümü 50 saattir geçemiyorum. Oğlum vurma ya. Vurma. Oradan vuramam değil mi? Hop ucardı. Oy! Bak babası hiç. Lan yeter. Vallahi şu bölümü geçeyim. Hepsini takır takır geçeceğim. <laughs> I know what you want from me in my hair. Oy! Oradan bir hoşa da gelir mi? Quaresma! Ayak dışı falso. Oğlum bak buradan deniyorum. Lan nasıl? Ya bari kurtarsaydı ya. Bak buradan mük gol atarsın. Onu söyleyeyim. Şöyle yapıştırsam neler oluyor? Oğlum ya yapamıyorum. Bak ben valla şöyle geriye bir atarım. Kalecim be. Of be. Al onu. Ya vallahi yeter ya. Bu bölümü sabah da geçemedim zaten sabah. Bak şunu. Hadi. Yaptı. Oğlum ya. Oğlum ya. Teşekkürler oyun. Al onu ya. Al onu.
Hadi hadi. Bismillah. Yaptım. Yaptım yaptım. Yaptım. Dur. 6 dakika oldu. Yo. Arkadaşlar vallahi ben bunu 57'de bitireyim. Yani 257'de bitireyim. Yarın da video atarım çünkü yarın biliyorsunuz pazartesi 19 Mayıs. Yarın belki Brawl Stars videosu gelebilir. Ya da PUBG. PUBG. Bas oğlum. Da büyük ihtimalle Brawl Stars ya da yarın evde olmayabilirim. Onu eğer yani video atamazsam evde değilim demektir. Şöyle git. Yani böyle bir gol yok. Şu an 55'teyiz. 50, hadi 57'de bitireyim ya. Çünkü arkadaşlar siz de gördüğünüz bayağı bir dakika oldu. Şimdi şöyle attı baba Piro. 90'a kafa golü. Aa, bacağı. Offside mi? Oha. Lan. Bana ne olur ver. <laughs> Şuradan mü 3? Ya yeter. Uy! İmkan 40. İnanamıyorum. Ben offside mi vallahi uçarım. İmkan 40. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Hocam.
84. dakika gol. Milano kırmızısı geldi.
Ne geldi o? Krampon geldi. Krampon. Neymiş? Nerede? Nerede? Oğlum ben mi körüm lan? Oh my god. Ama ben bunu kullanacağım.
Aa! Ne bu? Dünya Kupası mı? Yok değil, pardon. Oy Arap be. Arap verdi pasını Çino. Cnr Syn'den bir gol. Şimdi attı pası. Orada bunu da attı. Bunu da. <clears throat> İzle. İzle. Oha ya. Abi çok iyi oynuyoruz ya. Şu 57 yapayım. 57'yi de yapayım, bitiriyorum. 257. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Bu arada burada benim 50 tane oyunum var oynamadığım. Videosunu çekeceğim. Arkadaşlar eğer bunları oynamamı istiyorsanız yani zaten bunları da oynayacağım. Eğer istiyorsanız bu videoya 10 like atın zaten. Gerek yani daha yeni başladık, büyüyeceğiz baya. Ben burada videoyu durdurayım. Hoşçakalın, mutlu kalın.